Aşkım yardım etsene. Bu ne aşkım? Bunu kim buraya koydu ya?
Ben mi koydum sence?
Ben koymadım. Küçüğünü nereye koydun? Sen kaşıktan oraya koymuşsundur şimdi. Evet, kamil olduğundan ötürü.
Yaranamazsın. Karına yaranamazsın. Böyledir bu. Ne yaparsan yap, yaranamazsın.
Üf, tereyağı eritmeyi çok seviyorum. Çok güzel kokuyor.
Woo, hareketlere bak.
Ya.
<laughs>
Utandım.
Niye utanıyorsun?
Ne bileyim.
Havaya at çevir.
Yok, ucundan çeviriyorum işte.
<laughs> Burada soğanımız kavrulurken sol tarafta da süt ve krema mı, sadece krema mı?
Süt ve krema.
Burada da patatesleri doğruyorsun.
Hı hı. Haşlayacağım bunları.
Suyu niye kaynatıyorsun?
Haşlayacağım çünkü.
Nasıl ince kestin onu öyle?
Ne bileyim.
He?
Bilmem.
Bunlar haşlanacak sonra.
Sonra fırına.
Yemeğimizin adı ne?
Kıymalı patates graten.
Neden peki düşündün o kadar?
Ee, kabak gratenle karıştırdım.
Buna yapmamız gereken bir şey var mı? Sanki bu yanıyor.
Yok, yanmaz. Ölüyor soğanlar. Ya niye gülüyorsun hep bana?
Hoşuma gidiyor seni çekmek. Gitmemeli mi?
Hayır, gitmeli.
Sen sanki kamerayı görünce biraz daha hızlı bir...
<laughs> Evet.
Niye?
Ne bileyim.
Hızlandırırım ben burayı kurguda.
Ay yok, gerek yok.
Ya yavaş yavaş kes istiyorsun.
Yok, gerek yok öyle bir saat gitmem ben.
Her yere yetişiyor. Oo. Tek seferde sıyırdı.
Ne var bu tek seferde sıyırmaya be?
<laughs>
Bebek oyuncağı.
Aynen öyle. <laughs> Hmm, ne kadar lezzetli duruyor. Bunu böyle yiyebilir miyim?
Hayır.
Niye?
<laughs> Kurt olur karnında. Ama bana yardım etmek istiyorsan o kettle'daki suyu patateslere boşaltabilirsin. Böyle olacak işte bunlar.
Aa, rengi ama dönmeye başladı bunların.
Evet.
Soğanı jiletle böyle ince ince kesersen.
Hı hı. Jiletle mi?
Hı hı. E, soğan bir süre sonra yok oluyor. Bunu bir tane İtalyan mafya filminden öğrendim ama hangisini öğrendiğimi hatırlamıyorum. Hapishanedeler böyle jiletle ince ince soğanı kesiyor. Sonra soğanı tavada kavuruyor.
Eriyor.
Ölmüyor, yok oluyor.
Eriyor.
İhtimali var mı sence bunun?
Var tabii ki de. Yani çok ince keserse bahsettiğin gibi. Var tabii ki de.
Ya seni kandırıyorsam şu an?
Olabilir. Her şey mümkün.
Ben sanki bundan sonra hep kamerayla konuşmam lazım seninle.
Niye? Aha tuz, karabiber. Bakalım test edelim, sen de hapşuracak mısın? Kokla şunu bir.
Ben nefret ediyorum karabiberden ama seni kırmamak için. Tut tut.
Yok yok, <laughs> ben hallederim. Ben açabiliyorum kavanozu. Yok.
Anne gördüğün üzere o bıçağı yamultan kişi gelinin. İstiyorsan ver açayım.
Tamam, hallettim. Oğlum ben göçmenim. Sence benim kavanoz kapağı açamama gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Nerenin göçmenisin?
Sen çay kaşığı verir misin? Bulgaristan.
Ya Allah için çalıştığı mutfağa bakar mısınız? Şurada kenarda böcekler var. Uğurlu canlılardan biri olarak gördüğüm bir güve.
O yüzden atmadım onu.
Biliyorum o yüzden atmadığını. Hayatımın kritik dönemlerinde, kritik anlarında karşıma hep benim bir güve çıkıyor. Ve bu sene de buraya geldik ama bu geçmişten günümüze bir güve. Ölmüş yani, atmaya kıyamıyoruz. Zaten kurumuş bu kendi kendine.
Yüzü çok tatlı. Yüzünü göstersene yakından.
Gerçekten yüzü çok tatlı da. Vallahi üç tane bacağını aldık güvenin.
Ben de dokundum ona. Hiç üç tane bacağını al. Çekebildin mi yüzünü? Kıymayı istersen çek. Kıyma oldu. Ya niye gülüyorsun?
Sen sanki bu hareketi yapmak için beni çağırdın.
Hayır, kıyma oldu. Ay!
Bir eli ayağı dolandı. Bir eli ayağı dolandı. Neden böyle oldu?
Ne bileyim.
İyi bir aşçı değil miyiz yoksa?
Hayır, iyi bir aşçıyım.
Ne zamandan beri? Bu yemeği daha önce kaç kere yaptın?
İlk defa yapıyorum.
Ama ben tadının çok güzel olacağına eminim mesela.
Sağ ol.
Rica ederim. Şu an yoğun anlar bitti galiba.
Yani.
E tamam o zaman ver bakalım şu yemeğin tam tarifini de. Belki birileri yapmak ister.
Dört tane orta boy patatesi kesiyoruz kabuklarını. Daha sonra onları daire şeklinde doğruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve biraz yumuşaması e, biraz yumuşaması şey üzere ocağa koyuyoruz.
<laughs> Ne oldu, Türkçeyi mi sildin sen orada?
<laughs> Yok. Şunu yerine koyar mısın? Ee, dört tane orta boy patatesin kabuklarını soyuyoruz.
Hı hı.
Ee, daha sonra daire şeklinde kesip e, biraz yumuşaması için suda kaynatıyoruz ama çok değil yani çok hafif yumuşayacak. Daha sonra bir orta boy soğan doğruyoruz ve onu birazcık kavuruyoruz.
Hı hı.
Sonra iki yüz elli üç yüz gram e, kıyma atıyoruz peşinden.
Hı hı.
Onları da kavuruyoruz. Biraz karabiber, biraz tuz ekliyoruz. Yarım çay kaşığı e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, kıymayı da birlikte kavurduktan sonra patatesi, e, altını kapattığımız patatesleri şöyle bir tepsiye yağlı kağıt koyup patatesleri dizeceğiz.
Hı hı.
E, üstüne o kıymalı soğanlı iç harcımızı dökeceğiz.
Hı hı.
Daha sonra bir kat daha o yuvarlak patateslerimizi döşeyeceğiz. Burada da krema, süt ve çok azıcık böyle tereyağı var.
Hı hı.
Bunları da böyle azıcık pişireceğim. Çok yani pişirmek demeyeyim de yani bir dakika kadar falan böyle döndüreceğim.
Hı hı.
Daha sonra bu e, Yemeğin üstüne dökeceğim kremayı. Sonra yüz seksen derecede daha önceden ısıttığımız fırına e, koyacağız.
Hı hı.
E, çıkarma yakında üstüne e, bir su bardağı kaşar rendesi koyup iki dakika daha fırında kaşarlar erimesi için bekleteceğiz. Daha sonra afiyet olsun.
Ne kadar sürüyor peki bu yemeği yapmak?
yirmi beş dakika fırında kalsa yeter. Yemeği yapmak mı?
Ya komple bu süreçler.
Yani kırk dakika falan sürer sürmez.
Ve hemen size şöyle bir şey göstereyim. Bunların adı neydi aşkım?
Kumkuat.
Kumkuat. Bunlar dışı tatlı. İlk defa bu arada böyle bir şey. Normalde e, bu tarz kabuklu yiyeceklerin dışı ekşi olur, içi tatlı olur. Bunun dışı tatlı, içi limon gibi. Yani çerez gibi yiyorum ben bunları. Yarım kilo aldık geçen hafta. Bir hafta oldu. Daha yeni bit- bitmedi, duruyor hala.
Bitmedi.
Azar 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 azar.
Kader bize ne yazar? Ay.
Patateslerimiz yumuşadı.
Soğuk suda yıkamam lazım.
Unuttun mu yıkamayı?
Unutmadım da elim yandı. Yani normalde yıkanıyor mu bilmiyorum. Ben yıkadım.
Lazanyaya benzeyen bir yemek galiba bu.
Yok, alakası yok.
Yani o da kıymalı, bu da kıymalı.
Biri hamurdan yapılıyor.
Yani zaten bizim bu tepsiyi bitirme olasılığımız var mıydı ki?
Tabii ki de var. <laughs>
Püre oldu bu sanki biraz.
Saçmalama.
Çok mu ince kestin de böyle oldu?
Yo, bir şey olmadı şu an.
Paramparça olmuş ya. Fırını yaktık mı?
Evet.
Oo.
Aşkım bunu koyma bence ya.
Niye?
Malzeme biraz az oldu. Sanki.
Nasıl yani?
Kıyma az mı gelecek bilmiyorum ki, bakacağım şimdi.
O zaman dört beş patatese bir dahakine beş yüz gram kıyma mı diyelim?
Evet, beş yüz gram diyelim.
Oo. Yemeği fırına koyduk.
Şimdi bulaşıkları makineye koyacağız. Aşkım bana kaşar rendeler misin kapatıp? Grateni önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına koyduk.
Hı hı.
Ee, yirmi beş otuz dakika kadar böyle e, anlarsınız. Yani patatesleri önceden pişirdiğimiz için zaten çok e, şey yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Tutmaya gerek yok. yirmi beş otuz dakika sonra böyle gözünüzle bir kontrol ederseniz anlarsınız olup olmadığını. Daha sonra onu işte fırından çıkartıp üzerine bir su bardağı rendelediğimiz kaşarı koyuyoruz.
Hı hı.
Tekrar fırına atıyoruz. Hep kaşarlar eriyene kadar iki üç dakika kadar falan tekrar e, fırında bekletip çıkartıyoruz.
Yalnız bir su bardağından daha fazla kaşar.
Evet, biz bol kaşarlı sevdiğimiz için. Gözünle bakacaksın. iki dakika falan kaşarlar, üstündeki kaşarlar eriyene kadar işte. Hatta fırını kapatıp öyle sıcağında bile bekletebilirsiniz yani fırının açık durmasına gerek yok.
Sen tabii kopkolay işi yaptın orada o yemeği.
<laughs> Kop kolay mı?
Zor olan kaldı bana. Nar ayıkla. Ben yapacaktım normalde o yemeği. Dedi yok dedi, ben nar ayıklamam dedi.
Ya saçmalama ya, öyle bir şey demedin.
O yüzden bu zor görev.
Güzel oldu ama kremalı, şeyli, kıymalı patates gibi ha?
Yaklaştır deneyeyim. Yoruldum da şimdi de bakayım.
Ya ne yapıyorsun öyle ya?
Hiç mi MasterChef izlemedim?
<laughs> Ne oldu? Beğenmedin mi? Yanarsın sanki. <laughs> Acaba bitirdin artık, bir yorum yap da.
Çok lezzetli olmuş.
<laughs>
Ellerim narlı ama seni tebrik etmek istiyorum. Çok güzel. Elimi mi öpeyim?
Ha yok, sen aldın kendine doğru, saçmalama, elimi niye öpüyorsun zaten?
<laughs> Hadi ya. Ben tebrik etmek için hani böyle.
Ha tamam tamam.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
İstiyorsan ver öpeyim.
Yerim seni hep gül canım kocam. Yok ya.
Çok başarılı olmuş.
Gerçekten mi?
Evet. Şunları da bitirip hemen yemeğe geliyorum.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sen beğendin mi?
Çok beğendim.
Zor işler zor.
Ee, işte bugünkü menümüz böyleydi. Ee, artık tatil günlerimizin sonuna yaklaştık. İstanbul'a döneceğiz. Son birkaç günümüz kaldı. Ee, bakalım yarın ne yemek yapacağız.
Bilmiyorum da ben yarın nar yapmak istemiyorum.
<laughs> Şikayetçi adam ya.
Ne kadar zor ya.
Hepinizi öpüyoruz.
Hoşça kalın.